Selam. Bugün sizlere YouTube kanalınıza nasıl kapak fotoğrafı koyabileceğinizi, yani kanal resmi koyabileceğinizi göstereceğim. Bir tasarımla başlayacağız. Peki bu tasarım yapmak için hangi uygulamayı kullanacağız? Uygulamamızın adı Canva. Çok memnunum arkadaşlar. İstediğiniz tasarımı, logoyu, küçük resmi, kanal resmi, her şeyi yapabiliyorsunuz. İsterseniz uygulamaya girelim, gösterelim. Bir sürü özelliği var arkadaşlar. İstediğiniz tasarımı, istediğiniz şeyi yapabilirsiniz bu uygulamada. iki bin yirminin en çok kullanılan uygulamalarından biri bu arada arkadaşlar. Sizlerle birlikte bir tasarım oluşturacağız biraz sonra. Uygulama açıldıktan sonra arkadaşlar görüyorsunuz şurada diyor tasarım oluşturun. Görüyoruz bakın logo diyor, Instagram gönderisi, afiş, Instagram hikayesi, el ilanı, fotoğraf kolajı, her şey var, davet, her şey, kartvizit, her şey. Bizim istediğimiz ne? Bizim istediğimiz YouTube kanal resmi. Peki buraya, e, burada gözükmüyorsa nasıl açacağız? Buraya arama yerine YouTube kanal resmi yazacağız. Bakın arkadaşlar istediğiniz şey çıkıyor. Biz ilk önce ne yapacağız? Biz boş sayfa açacağız. Arkadaşlar beyaz ekran açıldıktan sonra istediğiniz tasarımı tasarlayabilirsiniz. Tasarımımızı tasarlamak için ilk önce artı butonuna basıyoruz. Artı butonundan istediğimiz şeyi, e, ekleyebiliriz. Ben buradan ilk önce bir fotoğraf seçmek istiyorum. Fotoğraflardan film rulosuna geleceğiz. Gördüğünüz üzere tasarımımız bitti arkadaşlar. Siz de benim gibi tasarımlar yapmak istiyorsanız, e, Canva uygulamasını indirebilirsiniz.